Hoş geldin kral.
Oğlum kokusu ne lan böyle?
Ben görükledim. Arkadaş geldi abi. Yok örnek yapma ben yapayım. Benim mi? Aga hangisini söyleyeyim sana? Dur bakayım. Hatırlarsam notlara geri döneyim. Döngüyü okuyacağım bir dakika, aklıma gelmiyor ki.
Eve gel baba.
Hepsi de yazdıklarım bu arada on dakikada yazdıklarım, biliyor musun? Fazla uğraşmadım. Mesela aklımda şey vardı, duramam anlatılmasın. Onu söyleyeceğim şimdi. Ee,
Evet beyler, bayanlar, değerli sakinler, ne diyeceksin birader?
aga. Ha video mu? Ha tamam. Şey diyecek.
Diyecektin ki.
Çok özel bir şey diyecek.
Ne diyecektin lan?
Şimdi scooter satılacak ya.
He.
iPhone on altı alacağım.
<laughs> Bir şey değil.
Oğlum üçer tane yaptım. üç, altı, dokuz, on tane almışlar. on tane mi ne yaptım?
Bulaşıklara gel. Bunlar ne oğlum böyle? Aga kaç çeşit şey yapıldı bu evde. Süt. Aga. Aga şu ne? Dadıl çöpleri niye burada? Yağladınız.
Aga. Aga şu limonata şu gibi duruyor. Şu kahve, şu çay. Süt. Ya.
Şurada çiğ köfte. Eee çiğ köfte, çiğ köfte, Lipton.
Abi de çiğ köfte var.
Aga siz Lipton ne kadar çok içiyorsunuz bu arada.
Ne?
Ne bileyim sürekli evde Lipton var aga. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Ben bunu içerim.
Ben içeceğim.
Gel beraber içelim.
Ben bu riski...
Gel beraber içelim hadi gel. Gel amına.
Motora bineceğiz bir aga. Ben burada bulaşık yapıyorum arkadaşlar.
Oğlum odaya kıyafetleri getirdim, oda dolu lan. Bu ne oğlum?
Aga <laughs> lütfen gereksiz olanları at.
Hiç, hiçbir gereksiz değil.
Lights. Bu kediler çoğalmış. Patladım. Kedi sesi geliyor diyorum, nereden geliyor, nereden geliyor? Hani farklı bir kedi sesi geliyor bir yerden. Alakasız bir ses geliyor. Beyaz kedi burada yemek yiyor. Lan diyorum diğer ses nereden geliyor? Diğer kedi de buymuş. Kardeşini de almışlar. İkisi kardeş galiba. Lan korkma lan. Ay ne tatlı lan bu. Çok tatlılar. Buraya blur gelecek. Çekil.
Oha! Aga bok normalde suyun üzerinde. Bok normalde suyun üzerinde durur. Seninki batmış aga.
Ben her sıçtım aga klozet tıkanıyor.
Arkadaşlar adam bir sıçmış.
Bir günde iki kere sıçıyorum ha. O kadar fazla da yemiyorum.
Adam çağırdı. Aga şu boka bir bak dedi. Gerçekten inanılmaz bir bok. Kapkalın arkadaşlar, büyük. Suda yüzememiş, batmış aşağı.
Ne batması oğlum, klozet tıkanacak şimdi izle. Hatta çekiyorsun gel gel.
Ya <laughs> kapat şunu.
Aga biliyorum bu tıkanır mı da bizim evdeki hep tıkanıyordu bak. Hazır mısın?
Büyüğe bas.
Fark etmez. Şş.
Hadi. Yani yeni çekim ya.
Çek çek çek. Göt oldu. Tıkanmadı.
Eğit seni be. Klozete bak.
Neyse dur bir tane daha sıçayım bekle tıkanacak. <laughs>
Aga lütfen oyalanma artık. Arkadaşlar kızlar bekliyor. yediden önce burada olmamız lazımmış.
Oğlum bunları atma lan.
Atacağım.
Aga atma lan. Şimdi görecekler Kıvanç bu ne? <laughs> Yok Kıvanç sen ne yapıyorsun? Yok bu kadar samimi vlog olur mu? Yok bilmem ne. Çocukların ablası diyecek of ne kadar yakışıklı. <laughs>
Arkadaşlar bu adam gerçekten kafayı... Oh! <laughs> Dur. Dur artık. Tıraşa gel. Ati iki dört iki tıraş.
Aga bir getirsene be. <laughs> Daha dur iki tane daha sıçacağım. Tıka, tıkatacağım bunu. Bugün bu tıkanacak. <laughs> Papa.
Hard mı aga?
Akşam sağlam bir şey yiyeceğim de.
Eski duş başlığına gel. Duş başlığı aldık eve.
Öyle bak.
Lan duş başlığı nerede? <laughs> Ha, burada. kırk liraya. Aga harbiden hızlı ol ama ya. Of.
Tamam aga bir sigara ver ben serisinden içip.
Adam adam yağlatıyor beni.
Oğlum sigara.
Üf, evin haline bak ya. Kafayı yersiniz arkadaşlar. Bu ne böyle? Burada mama dökülmüş. Gerçekten ağırdan beter ya.
Aga Berk geliyor mu bu arada?
Bilmiyorum aga, aramadım. Ağırdan beter ya. Harbici ağırdan beter.
Aga Berk'i ara direkt şeye gelsin lan.
Dolaba gel bebeğim. <laughs> Arıyorum arıyorum hadi.
Lan.
Arkadaşlar tüy dökücü krem uyguladım şu an vücuduma. Nerede?
E Berk gelmiyorsa ne aga?
Şurada. Bilmiyorum aga. Şurada Veet marka arkadaşlar. Hayatımda hiç kullanmadım. Çok merak ediyorum sonucu. Bakın şurası. Bildiğiniz döküldü şu an. Normalde su uygulayınca dökülecek. Bir de arkadaşlar şöyle bir olay da var. Bugün de şikiday bakın.
<laughs> Bunu koysam ben.
İyi oğlum, çok kendimi kötü hissettim.
Bir de aga çok fazla ses çıkıyor. Bak şimdi.
Biliyor musun abi?
Arkadaşlar temin motorların seslerine baktık. Kıvancın motordan çok değişik sesler geliyor.
Hadi oradan.
Lan gitti.
<laughs>
Arkadaşlar dur çalıştıracağız şimdi.
Versene lan şunu da bir çalıştırak bakayım.
Arkadaşlar bir de benim motor bir kirli. <laughs> Şu koltuğun şurasına bakın ya. Gerçekten iğrenç bir hal almış.
Vay lan.
Sen, sen.
Benimki, benimki nerede bilmiyorum aga. Belki onun altında.
Bir de arkadaşlar üstün Hint mühendisliği. Paket lastiğiyle şurada bir kablo duruyordu. Bakarken yerinden çıktı. Yağlatıcı gerçekten. Bu da böyle telle duruyor burada. Gerçekten ilginç bir durum. Aga paket lastiğinin şurada peçete koymuşlar. Aga bu ne ya? Üstün Hint mühendisliği gerçekten. Hindis, Hint malı arkadaşlar bu motorlar. Çin malı falan değil.
Şöyle göstereyim. İş pantolonundan oldu aga hepsi.
Pantolonu şey hiç. Evet abi.
Bir dakika, bu No Fera niye böyle oldu? Bu ne? Oğlum bu neyse zaten değişecek boşa. Çünkü kırık arkadaşlar. Ben de buraya peçete sıkıştırdım. Bak burada kırık.
Burada bir delik var.
Burada bir delik var. Bugün burayı da yıkadım içini tertemiz.
Dejavu.
<laughs> Sonra burada da bir delik var. Şöyle. <laughs> Sonra burayı boyadım.
Lan orayı niye boyadın oğlum?
Sürtük ha ayık neyse.
Oğlum orayı niye boyadın? Arkadaşlar bu adam iki kere kafayı yedi.
Orayı benim.
<laughs> Bir kere koruma demirsiz kafayı yedi. Birlikte yedik biz Kıvanç'la. Hatta o, onun videosu belki vardı arkadaşlar, buraya koyarım. Bir de koruma demirini takıp tek başına yemiş ben yokken.
Neyse hadi gidelim. Daha kızlarla buluşacağız arkadaşlar. Altılı date. üç pulsar. Onun videosu da gelsin mi lan? Ha, bu arada işten çıktım. Kıyafetlerimi kusura. O kaydı. Neyse. Kim arıyor? Kızlar arıyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz. <laughs> Alo. Neredesiniz yavrucağızlarım? Şu an motorun önündeyiz. Daha banyo yapacağım ben. Oğlum daha diğer çocuk altıda çıkacak. Altı. Lan. Tamam biz de yanımızdayız işte.
Arkadaşlar öyle handikaplar.
Yanımızdayız.
Sonra detaylı detaylı anlatacağım. Çok fazla olay var. Önceki videoda böyle oldu.
Siz neredesiniz ya?
Sürekli bir olaylar var, yetişemiyorum. sekiz ay video çekmediğim için çok fazla olay birikti.
Ha iyi tamam.
Özellikle bu motor gerçekten <laughs> olay dolu.
Banyoya gireceğim şimdi. Hazırlanacağım çıkacağım.
Gördüğünüz bu ırgat. Şöyle. Bu Kıvancı motor işte.
Görüşürüz, öpüyorum.
Kıvanç'ta da eskiden K D falan vardı. Eski videolardan belki bilirsiniz. Bu da K D gömleği.
Bir dakika. O evet.
<laughs> K D gömleği.
Bir dakika şunu giyeyim de.
K D yüz yirmi beş F. Mondial.
Ya bu çocuk da otistik bir adam. <laughs> Dur daha bitmedi.
Ama dişlerine iyi.
Cebimden şapka çıkardım.
Aga bu iş kombini mi? Ne bu?
Bu iş kombini aga. Hem işte hem yakışıklı olmak için, hem de gözüme çapak girmesin diye, hem de saçıma zarar görmesin diye.
Bu adam kaynakçı.
Evet. Hem
Bu da kaynak kombini. Ayakkabıları kes. Ayakkabıları kes.
bir de şöyle çek, bir de şöyle çek.
Soklara suikast kabinlere hait. Mike. Bu adamı daha önce tekerde ters dönerken gördünüz mü?
Sizi bilmem ama ben çok gördüm. <laughs>
<laughs> Ulan ya.
O zaman ne yapıyoruz? Hadi gidelim.
Bu motor da Kıvanç'ın. Neyse arkadaşlar biz şimdi eve girelim, bir duşmuş alacağız. Kızlarla buluşacağız.
Kızlarla buluşacağız.
Hadi bakayım.
<laughs> Kızlar da kız olsak.
<laughs>
Yok bunu koy. Bunu koyma.
Bakalım.
<laughs>
Bakalım üçüncüsü nasıl?
Üçüncüsü güzel sarkı. Benim normalde bak bir tane benimki, bir tane bununki, bir tane de farklı geliyormuş.
Onu da.
Bakalım o farklı olan güzelse benimkini bırakıp ona gideceğim falan. Öyle bir şeyler yapacağız. Fark eder mi? Fark ederse kardeşim. İkisi birini depoya oturturum. Diğerini de... Oğlum dur. Arkadaşlar fark etmez yani. Birini depoya oturturum. Kullanmayın. Ondan sonra diğerini de arkaya oturturuz. Ya da ikisini de bir sağ bacama bir sol bacağıma.
Ya bir sus be. <laughs> Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Aferin. Allah'ım. Kıvanç Cemil.
Makro Center soygun.
Kıvanç Cemil.
Arkadaşlar dört cici ve dört ayran Makro Center'dan. Hadi bakayım.
Kıvanç.
Bu adam da kalp krizi geçiriyor, bayılacak.
Adam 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 öyle adam öyle bir şey dedi ki. Görüşürüz. Sikerim.
Hasi. Hadi yek. Nerede yek? Döküyorum. Döküyorum, toplayın. Çek çek çek, dur.
Döküyorum.
Dur, ayranlar gidecek lan, dur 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 dur.
Ya bir şey olmaz oğlum, patlamaz.
Arkadaşlar şu an evdeyim. Demin işten geldim. Kudura kudura yırta yırta geliyordum. Oh, motordan düştüm. Uf, arkadaşlar çok <laughs> canım acıyor. Sol bacağım e, sürtündüğü için ufak yandı şurası. O ufak. Ama şurasına motoru düştü mü ne oldu? Şurası şişti. Şu an gerçekten acıyor. Zor yürüyorum. Tövbe tövbe, banyoda ekmek yiyor. Bıyığım nasıl? <laughs> Buradan kısalttım arkadaşlar. Şu uçları da hafif aldım. Adolf Hitler gibi. Bir sana şimdi burada yıkayacağım.
Bulaşık deterjanı, iki çift ayak, asparagus diş fırçası, yağlı diş fırçası, temiz diş fırçası, sünger, anamın asparagüsü. Üç tane tişört getireceğim. <laughs> İki tişört bir kazak. Bir sanımız da burada. Ön tekeri sökük. Ön tekerini de şimdi getireceğim.
Hadi bakayım. Allah belanı versin. Lezzet saydı hayırlı olsun beyler. Rahat mısın Murat? Çok. Allah'ım ya Rabbim ya. Kapat lan videoyu.
Okuyacağım. Ama hepsini e, size soracağım tamam mı size? Bak senin iyi dinle. Şş, ablacığım hepsini size soracağım. Ben kimya bunu sana soracağım, bunu sana soracağım. Hangisini istiyorsan?